Merhaba sevgili dostlar. Ocak 2025'te gökyüzü enerjileri Koç burçlarına oldukça ilginç mesajlar gönderiyor. Bu ay sizin için değişimlerin ve yeni başlangıçların kapısını aralayacak. Haydi, gelin birlikte Ocak ayını detaylı bir şekilde inceleyelim ve bu dönemde neler yapmanız gerektiğine göz atalım. Ocak ayı, enerjinizi ve motivasyonunuzu artıran Mars etkisiyle oldukça dinamik bir dönem olacak. Bu, yeni projelere başlamak ve hayallerinizin peşinden gitmek için ideal bir zaman. Ancak unutmayın, detayları gözden kaçırmamak ve aceleci davranmamak bu süreçte çok önemli. Hayatınızı yeniden şekillendirmek isterken sabırlı olursanız, uzun vadede kazanan siz olacaksınız. Aşk hayatınıza gelirsek, bekar koçlar için sürpriz karşılaşmalar kapıda. Özellikle sosyal çevrenizde ya da hiç ummadığınız bir ortamda ilginç biriyle tanışabilirsiniz. Ancak hemen derin bir ilişkiye adım atmaktansa, bu kişiyi tanımak için biraz zaman ayırmanızda fayda var. İlişkisi olan koçlar ise partnerleriyle iletişimlerini güçlendirmeye odaklanmalılar. Küçük sorunlar büyümeden çözülürse bu dönem ilişkinizi daha sağlam temellere oturtabilirsiniz. Kariyer cephesinde ise hareketli bir dönem sizi bekliyor. Yeni sorumluluklar ve fırsatlar ön planda olacak. Örneğin, bir projede liderlik yapma şansı elde edebilirsiniz. Bu fırsatları değerlendirirken detaylara dikkat etmeyi unutmayın. Küçük bir hata bile büyük sorunlara yol açabilir. Aynı zamanda iş arkadaşlarınızla olan iletişiminize özen göstermeniz gerekiyor. Yanlış anlaşılmalardan kaçınmak için açık ve net bir dil kullanmaya çalışın. Maddi konularda dikkatli olmanız gereken bir dönemdesiniz. Beklenmedik masraflarla karşılaşabilirsiniz, bu yüzden harcamalarınızı kontrol altında tutmalısınız. Ayın sonuna doğru daha net bir tablo oluşacak, bu nedenle aceleci yatırımlardan kaçının. Harcamalarınızı bir listeyle düzenlemek ve bütçenizi yeniden planlamak oldukça faydalı olabilir. Sağlık açısından ise fiziksel enerjiniz yüksek olsa da zihinsel yorgunluk ve duygusal stres yaşayabilirsiniz. Özellikle uyku düzeninize dikkat etmeniz, sağlıklı beslenmeniz ve stresten uzak kalmanız gerekiyor. Yoga, meditasyon gibi aktiviteler bu dönemde size iyi gelebilir. Ayrıca su tüketiminizi artırarak bedeninizi dengeleyebilirsiniz. Sevgili koçlar, Ocak ayı size cesaretinizi sergileme fırsatları sunarken aynı zamanda sabrınızı da test edebilir. Eğer planlı ve kararlı adımlar atarsanız, bu ayın sonunda emeklerinizin karşılığını alabilirsiniz. Hayatın akışına uyum sağlamak ve dengeyi korumak bu süreçte sizin için anahtar olacaktır. Bugünlük bu kadar. Eğer bu tür içeriklerden hoşlanıyorsanız, kanala abone olmayı, yorumlarınızı paylaşmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.